Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bugün tüm oyuncular Yalı setindeydi ve setten yepyeni video ve fotoğraflar geldi. Afra Saraçoğlu ve diğer oyuncular set çıkışı kameralara yakalandı. İşte sizler için bu tatlı görüntüleri videomuza ekledik. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.